Çocuk Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Birbirinden güzel, eğlenceli ve macera dolu masallarımızı kaçırmamak için sağ alttaki butona tıklayarak kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haydi, masal dünyasına birlikte adım atalım. İyi seyirler çocuklar. Uzak denizlerin masmavi derinliklerinde, mercan kayalıklarının arasında yaşayan sevimli bir paylanço balığı vardı. Adı Yuyu'ydu. Yuyu, turuncu beyaz çizgili minik bedeni ve kocaman meraklı gözleriyle çok tatlı bir balıktı. Her sabah, mercanların arasında yüzüp dostlarını selamlardı. En iyi arkadaşları, sevimli deniz atı Zıpır ve yavaş mı yavaş ama bilge mi bilge kaplumbağa Tulu'ydu. Bir gün Yuyu, mercanların arasında dolaşırken parlak bir ışık gördü. Sanki denizin içine düşmüş bir yıldız parlıyordu. Merakla yanına yüzdü. "Bu da ne olabilir?" diye düşündü. Yaklaştığında bunun kaybolmuş bir inci olduğunu fark etti. İnci o kadar güzeldi ki, ışıl ışıl parlıyor, etrafını büyülü bir şekilde aydınlatıyordu. Ama sorun şuydu. İnci, deniz kabuğunun yuvasından çıkmıştı ve rüzgarla sürükleniyordu. Yuyu hemen arkadaşlarını çağırdı. "Zıpır, Tulu, gelin bakın, inci yuvasından ayrılmış. Ona yardım etmeliyiz." Zıpır, kuyruğunu hızla sallayarak geldi. "Ben hızlıyım. Hemen ileri gidip yolu temizlerim," dedi. Tulu da ağır ağır yaklaşarak. "Sakince düşünelim çocuklar. İnciyi yuvasına geri koymazsak, parıltısı kaybolur ve deniz üzülür," dedi. Böylece üç arkadaş el ele verip inciyi kabuğuna geri taşımaya karar verdiler. Zıpır önden yüzüp yolu gösterdi. Yuyu ortada inciyi korudu. Tulu ise arkadan gelerek hepsini güvenle takip etti. Yolda karşılarına kocaman bir yosun ormanı çıktı. İnci yosunlara takıldı. Yuyu biraz korktu ama cesaretini topladı ve küçük yüzgeçleriyle inciyi yavaşça kurtardı. Sonunda deniz kabuğunu buldular. Yumuşak dalgalar inciyi yerine koyunca, denizin içi bir anda ışıl ışıl parladı. Mercanlar renk değiştirdi. Balıklar sevinçle dans etti. Tulu gülümsedi. "Gördünüz mü? Birlik olunca her zorluğu aşarız." Yuyu gururla başını salladı. "Evet, dostluk ve cesaret en büyük hazine." O günden sonra Yuyu, denizde yalnızca küçük bir paylanço balığı değil, aynı zamanda tüm canlıların sevdiği cesur bir kahraman oldu. Ve denizin derinliklerinden gelen o ışık, Yuyu'nun kalbinde hep parlamaya devam etti. Masal burada bitti, gökyüzünde bir yıldız parladı. İyi geceler çocuklar. Masalımız burada bitti. Birlikte başka maceralarda buluşmak için sağ alttaki butona tıklayıp abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, masal dostları.